Peki.
Şimdi Sayın Hanım, ben de geçtiğimiz gün şimdi Memleket Partisi tabii çok gündemde, Ankara'da yoğun bir şekilde tartışılıyor.
Evet, buyurun, buyurun.
Ben de geçtiğimiz gün Memleket Partisi'nin genel merkezine uğradım. Yani 25-30 genç.
Benim verdiğim rakamlar doğru mu Şaban abi?
Doğru.
Bu çünkü resmi şey aldığım rakam yani.
Evet. Şimdi onu diyeceğim. Yani depremden önceki üye sayıları 26 bin imiş. Şu anda 110 bin olmuş ve her gün 6-7 bin yeni üye talebi geliyor diyorlar.
Evet. Hatta çok özür dilerim, İpek Özkal Sayan, profesör doktor, parti sözcüsü, çok kıymetli bir siyaset bilimci, o şey dedi.
Sözcüsü.
Sırf üye kaydetsin diye istihdam, yani partiye adam almışlar.
Evet.
Yetişemiyorlar çünkü.
Şöyle personel almamışlar da 25-30 gönüllü genç üniversite öğrencisi kendi laptoplarıyla, kendi bilgisayarlarıyla gelmişler.
Ha. Ha öyle mi? Ha o zaman tamam.
Üyelik taleplerini Yargıtay sistemine giriyorlar. Şifre vermiş onlara parti yetkilileri, Memleket Partisi yetkilileri üniversite öğrencilerine şifre vermişler. Oturmuşlar işte binada 25-30 genç, yani gönüllü bunlar. Gelen o yoğun üyelik taleplerini Yargıtay'ın sistemine giriyorlar kendi bilgisayarlarıyla. Yani olağanüstü bir şey var, yani ilgi var, çok şaşırtıcı. Şimdi ben de hani bir de şöyle önümüz günlerde yani fazla da vakit yok biliyorum, bu hani ittifakların Yüksek Seçim Kurulu'na bildirilmesi.
9 gün kaldı.
Hani biz şu partiler ittifak yapacağız bildiriminin kaç gün kaldı?
Tabii tabii, tam 9 gün var. 9. 24'ünde bitiyor.
Evet evet.
9 gün var.
8 gün var.
Bu 9 gün içinde yani Memleket Partisi adına sürpriz bir gelişme de olabilir.
Evet. 24'ünde ittifak bitiyor.
Yani bir takım duyumlarım var.
Abi paylaş o duyumları ya.
Yine popüler bir siyasetçi diyeyim, Memleket Partisi ile ittifak yapabilir. O yönde bir talepler olduğunu öğrendim bugün. Bu önümüzdeki hani 3-5 gün içinde olacaksa açıklanacak gibi bir durum da var.
Biraz daha ipucu verir misiniz yoksa ben şu mu bu mu bu mu diye <laughs> sorarak sonuca mı gitmeye çalışayım?
Ya hiç sormayın, hiç sormayın.
Sarıları bırakmaz bak Şaban abi, bırakmaz.
Yani biraz da bu şey, biraz da bu özel bir bilgi.
En iyisi açıl, <laughs> rahatlat bizi.
Yani hiçbir yorum yapamayacağım.
Peki.
Ama şey,
Peki şey mi? Parti mi, siyasetçi mi? Çünkü sen özellikle siyasetçi de.
yani parti tabii ki. Parti ama şey popüler bir şey isim.
İttifak mı Desek?
Evet bir ittifak yani
Sarıgül mü Şaban Bey?
Ata İttifakı mı diyorum?
yo
<laughs> Peki, peki.
hiç yorum yapmayayım. Gerçekten hiç yorum yapmayayım. Yani biraz şey bir özel bir bilgi. Belki söylememem de gerekiyordu ama hani gazetecilik faaliyeti dışında edindiğim bir bilgi.
Peki şöyle yani bir Ata İttifakı ve Muharrem İnce, Memleket Partisi. Şu ittifakları bir ekrana getirelim mi arkadaşlar? Hangi ittifaklar nerede, kiminle görüşüyor?
5 tane değil mi Saynur Hanım?
5 tane. Şu anda 5 tane. Yani Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, Ata İttifakı, Türkiye İttifakı
5.
Şu anda Cumhur İttifakı baktığınız zaman zaten belli. Üç partinin ana paydaşları olduğu. Yeniden Refah Partisi, Hüdapar, Anavatan ve Demokratik Sol Parti. Ama bu Demokratik Sol Parti ciddi bir soru işareti olduğu biliniyor. Çünkü her ne kadar genel başkanı biz Cumhur İttifakı'na yakınız, Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceğiz desek de dese de ne Cumhur İttifakı'ndan bir randevu talebi var ne de Millet İttifakı'ndan. Bakalım Millet İttifakı'nda hızlıca dönelim. Millet İttifakı malum 6 parti ve Memleket Partisi ile Bağımsız Türkiye Partisi. Akşener, İYİ Parti lideri Akşener Bağımsız Türkiye Partisi'ni masaya getirmeye çalışmış ama kabul görmemişti. Memleket Partisi'ni şimdi konuşuyoruz. Dönelim, devam edelim. Ata İttifakı, Zafer Partisi, Adalet Partisi, Türkiye İttifakı Partisi, Ülkem Partisi. Hani baktığımız zaman belki Muharrem İnce'nin yakın olabileceği unsur bu gibi duruyor. Ve HDP'nin içinde olduğu, başat aktör olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı, Halkların Demokratik Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi, Toplumsal Özgürlük Partisi, Emekçi Hareket Partisi, Sosyalist Meclisler Federasyonu. Bir de Türkiye İttifakı var. Bu da tek parti genel başkanı Ahmet Özal'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdi ve ana aktör de zaten o. Anadolu Birliği Partisi, Bağımsız Cumhuriyet Partisi, Osmanlı Partisi, Vatanseverler Partisi, Yeni Anavatan Partisi, Yeni Yol Partisi. Böyle 5 ittifak var. Şimdi bunun içinde Muharrem İnce'nin yani Sayın Gezici'nin ortaya koyduğu bir kümülatifle bakarsak önemli bir rolü olabilir. Hani bir değil de ikide mi bir rolü olabilir diyorsunuz siz de Sayın Sevinç? Hani bir de mutlaka kendisi aday olarak devam edecek. Ve ikinci turda mı?
Şöyle evet, yani mutlaka Cumhurbaşkanı adayı olarak devam edeceğini söylüyor ve hatta Muharrem Bey ikinci tura ben kalacağım diyor. Yani o çok iddialı gerçekten. İkinci tura ben kalacağım ve Cumhurbaşkanlığını kazanacağım, göreceksiniz diyor. Yani inanmış ve hani adaylıktan bir aday lehine çekilecek gibi görünmüyor ki çekilirse de tabii Sayın Kılıçdaroğlu lehine çekilir ama ben hani öyle bir ihtimal görmüyorum.
Peki. Görmüyorsunuz.
Ama ikinci tura kalırsa, yani ilk turda işte tabii belli bir oy alıp da ikinci tura Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Erdoğan kalırsa o zaman hiç kuşku yok ki Kılıçdaroğlu'nun hani seçilmesi için bütün gayretini gösterecek. Onu da söylüyor yani.
Peki. Buyurun.
Ama ben hani vazgeçeceğini düşünmüyorum. Şeye de yani milletvekilliğine de milletvekili seçimine de kendi partisiyle girecek.
Evet, kendi amblem ve logosuyla girme kararı.
Cumhurbaşkanı adaylığında da kendi partisiyle girecek.